Bir gün biriyle karşılaşırsınız. Daha ilk anda o kişi size mantıklı açıklamaların çok ötesinde bir şekilde çekici gelir. Sanki onunla daha önce tanışmışsınızdır. Sanki bir yerlerden tanıyor gibisinizdir. Kalbinizde hafif bir kıpırtı, zihninizde ise nedensiz bir yoğunluk oluşur. Bu tanımsız çekim çoğu zaman aşk olarak adlandırılır. Ama gerçekten öyle midir? Ya da şöyle soralım. İnsanlar gerçekten kime ve neye aşık olur? Yüzyıllardır aşk şansa bırakılan bir oyun gibi anlatıldı. Bir bakış, bir an, bir tesadüf. Ancak 20. yüzyılın en derin düşünürlerinden biri olan Carl Gustav Jung'a göre aşk asla rastlantı değildir. Ona göre insanın bir başkasına duyduğu yoğun çekim, bilinçaltının sessiz mimarisine dayanan son derece düzenli bir süreçtir. Bu düzen dışarıdan bakıldığında görünmezdir ama insan ruhunun derinliklerinde yankılanan bir iç mantığa sahiptir. Bir kişinin size aşık olmasının nedeni sandığınız kadar yüzeyde değildir. Bu durum sadece kişilik, dış görünüş ya da sosyal etkileşimlerle açıklanamaz. Çoğu zaman aşkın kıvılcımı bilinç dışının karanlık koridorlarında saklı olan bastırılmış arzular, unutulmuş duygular ve henüz kabul edilmemiş kimlik parçalarıyla başlar. Jung bu durumu projeksiyon kuramıyla açıklar. Hepimiz iç dünyamızda çeşitli imgeler taşırız. Kim olduğumuz, kim olduğumuzu sandığımız ya da kim olmak istediğimiz. Tüm bu parçalar zihnimizde sessizce yer edinir ve bir gün bir başka insanın varlığında bu parçalar yansımaya başlar. Bilinçaltında bastırılmış olan imgeler asla kaybolmaz. Beklerler. Bazen yıllarca, bazen ömür boyu. Ama bir gün biriyle karşılaştığınızda onun size büyüleyici gelmesinin nedeni aslında onun kişiliği değil, sizin bastırdığınız bu iç imgelerin onun varlığında harekete geçmesidir. Sanki karşınızdaki insan sizin bile farkında olmadığınız bir parçanızı dışa vuruyordur. Ve işte aşk tam da bu noktada doğar. Hayatı boyunca duygularını bastırmış, kırılmaktan korkmuş, kendi iç dünyasında temkinli kalmış biri, dışa dönük, cesur ve özgür ruhlu birine aşık olduğunda bu sadece bir hayranlık değildir. O kişi bastırılmış bir potansiyelin dışa vurumudur. İçinizdeki özgürlüğün, bastırılmış cesaretin, henüz yaşanamamış hayatların yansımasıdır. Yani o kişide gördüğünüz şey sadece onun kimliği değil, sizin gizli yönünüzdür. İnsanların size duyduğu aşk da benzer bir şekilde işler. Biri size aşık olduğunda bu çoğu zaman sizin onlara sunduğunuz dış görünüşten değil, onlarda tetiklediğiniz içsel bir çağrışımdan kaynaklanır. Sizde kendi içlerinde eksikliğini hissettikleri ya da henüz tanımadıkları bir yönü görürler.
Belki sizde buldukları güç, onların yıllardır özlemini çektikleri bir duygudur. Belki sizin sakinliğiniz, onların kaotik dünyasında eksik olan bir dengeyi yansıtır. Ama her durumda aşkın nesnesi siz değil, sizde yansıyan bir iç imgeleridir. Bu noktada çekimle gelen büyüleyici hislerin neden sıklıkla zamanla kaybolduğunu da anlayabiliriz. Çünkü projeksiyonlar sabit değildir. Bilinçaltı ihtiyaçlar değiştikçe yansıtılan imaj da değişir. İnsan zamanla karşısındaki kişiyi değil, o kişiye yüklediği anlamı sever olduğunu fark eder. Ve o anlam artık uymaz hale geldiğinde ilişki çatırdamaya başlar. İlk başta bir mıknatıs gibi birbirini çeken o iki kişi zamanla birbirine yabancılaşır. Projeksiyonların bir başka tuzağı da şudur. Gerçek kişiliği görmekle kişinin içsel sembolünü görmek arasında ince ama hayati bir fark vardır. Karşımızdaki insan hayranlık duyduğumuz bir niteliği temsil ettiğinde onu birey olarak değil, idealleştirilmiş bir figür olarak algılarız. Ve bu ideal en küçük çatlakta kırılır. Gerçekler kendini göstermeye başladığında hayranlık yerini hayal kırıklığına bırakır. Bir zamanlar büyü gibi hissettiren bağ artık gerçekliğin ağırlığını kaldıramaz hale gelir. Yine de Jung projeksiyonları bir hata olarak görmez. Aksine onları bireysel gelişimin zorunlu bir evresi olarak kabul eder. Çünkü her projeksiyon bir aynadır. O aynada gördüğümüz aslında içimizde henüz tanımadığımız bir yönümüzdür. Bu yön bazen bir arzu, bazen bir korku, bazen bastırılmış bir yetenek olabilir. Ama ne olursa olsun aşk aracılığıyla yüzeye çıkar. Ve bu yüzleşme insanın dönüşümünü başlatabilir. Bir başka deyişle aşk yalnızca romantik bir deneyim değildir. Aynı zamanda ruhsal bir çağrıdır. Bazen bir insan size büyüleyici gelir. Çünkü sizde kendi gölgelerini, bastırılmış arzularını, eksik hissettikleri yanlarını görürler. Bazen bir başkasına tutulursunuz. Çünkü o kişide sizin içsel potansiyelinizin uyanışını tetikleyen bir titreşim vardır. Fakat her iki durumda da aşk kendinizle ilgili derin bir mesaj taşır. Ve işte bu yüzden aşkın ilk dalgasının ardından gelen hayal kırıklığı bile değerlidir. Çünkü o kırılma anı projeksiyonun sona erip gerçek görme sürecinin başladığı andır. Eğer kişi bu noktada içe dönebilir, kendi bilinç dışıyla yüzleşmeye cesaret edebilirse, aşk artık sadece bir başkasına duyulan tutku olmaktan çıkar. Dönüştürücü bir deneyime, bireyselleşmenin katalizörüne dönüşür. Bir kişinin size aşık olması her zaman sizinle ilgili değildir. Çoğu zaman sizin temsil ettiğiniz şeyle ilgilidir.
Bir sembol, bir eksik parçanın dışa vurumu, ruhsal bir ihtiyacın görünür halidir. Ve siz farkında olmadan onların içsel evriminin bir aşamasına ayna tutmuş olabilirsiniz. Tıpkı sizin de bir başkasında kendi yarım kalan yönlerinizi görüp ona doğru çekildiğiniz gibi. Bilinçaltımız tanımadığımız parçalarımızı tanımak ister. Bu parçalar çoğu zaman bastırılır, saklanır, yok sayılır. Ama yine de oradadır. Ve aşk bu gölgede kalan parçaların ışığa çıkmak için bulduğu en etkili yoldur. Bazen bir yüz, bir ses tonu, bir davranış şekli, yıllarca içimizde kilitli kalan o yönleri uyandırır. O anda hissettiğimiz çekim sadece bir hoşlanma değil, bir uyanıştır. Ve tam bu noktada Jung'un teorisini bir adım daha ileri taşıdığı yere geliyoruz. Projeksiyonun ötesine, daha arkaik ama daha güçlü bir alana. Bilinç dışının daha derinlerinde yer alan, her insanın içinde taşıdığı kolektif sembollere. Aşkın yalnızca eksik bir niteliğe değil, ruhumuzun taşıdığı evrensel arketiplere de yanıt verebileceği bir alana. Orada kadının içinde bir erkek, erkeğin içinde bir kadın vardır. Ve aşk bazen sadece ihtiyaç duyulanı değil, yıllardır içimizde sessizce bekleyen bu figürleri harekete geçiren sembolik karşılaşmaları da içerir. İşte bu içsel figürler, Jung'un anima ve animus olarak adlandırdığı derin arketiplerdir. Onlar yalnızca bizim içimizde yaşamakla kalmaz, dış dünyada tanıdık bir varlıkla karşılaştığımızda uyanır. Ve bazen aşkın başladığı o ilk an sadece tanışmanın değil, o içsel figürle yıllar sonra yeniden karşılaşmanın sessiz yankısıdır. Bazen birine karşı hissettiğimiz o yoğun çekim ilk bakışta anlamlandıramayacağımız kadar güçlüdür. Sanki onu yıllardır tanıyormuşuz gibi bir aşinalık vardır. Kelimelere dökülemeyen bir yakınlık hissi, bir samimiyet duygusu. Daha önce hiç tanışmadığınız biri bir anda size ev gibi gelebilir. Kalbiniz bunu bir tesadüf olarak algılamaz. Ruhunuzda çok önceden yazılmış bir hikayenin o anda yeniden sahnelenmeye başladığını fısıldar. Bu anlar tesadüf değildir. Jung'a göre bunlar ruhun en eski simgelerinden biriyle karşılaştığınız anlardır. Jung'un teorisine göre her insanın içinde karşı cinse dair bir arketipal figür vardır. Kadının içinde erkek bir ruh, erkeğin içinde kadın bir ruh gizlenmiştir. Bu figürler yalnızca cinsiyet farklılığını değil, karşıt olanı, tamamlayıcı olanı, eksik olanı temsil eder. Bu figürler psikolojik değil, semboliktir. Jung, erkeğin içindeki bu kadınsı imgeye anima, kadının içindeki erkeksi imgeye ise animus adını verir. Bu iki figür bireyin bilinç dışı dünyasında yaşar, biçim alır, derin duygularla yüklenir ve zamanı geldiğinde dış dünyadaki bir kişiyle eşleşerek uyanır.
Anima ve animus rastgele şekillenmez. Çocuklukta ebeveyn figürleriyle kurulan ilişki, toplumun kadınlık ve erkekliğe yüklediği anlamlar, kolektif bilinç dışı ve mitolojik temsiller bu figürlerin biçimini belirler. Bir kız çocuğu babasının koruyucu ve güçlü yanlarını içselleştirirken aynı zamanda onun otoriter ya da mesafeli yönlerini de taşır. Bu birikim ileriki yaşamda bir erkeğe karşı duyulan çekimin temelini oluşturabilir. Aynı şekilde bir erkek çocuğu annesinin şefkatini ya da kırılganlığını içselleştirirken onun taleplerini ya da sessiz öfkelerini de bilinçaltına kaydeder. Ve bir gün bu figüre benzeyen biri karşısına çıktığında zihni değil ruhu tepki verir. İşte bu yüzden bazı ilişkiler ilk andan itibaren kader gibi hissedilir. Sanki daha önce yaşanmış, yarım kalmış bir hikayenin devamıdır. Bu duygu öyle derindir ki kişi karşısındakine aşık olduğunu zanneder. Oysa çoğu zaman aşık olduğu şey içindeki imgedir. Karşısındaki insan yalnızca bu imgelerin dış dünyadaki taşıyıcısıdır. Bir tür semboldür. Yıllardır bilinçaltında taşınan ve ruhsal bir tamamlanma arzusu taşıyan o figür, dışsal bir yüzle eşleşmiştir. Jung bu durumu, ruhun kendi içsel tasarımını bir başkasında görmesi olarak açıklar. O kişi size görünüşüyle değil, taşıdığı titreşimle tanıdık gelir. Davranışları, sesi, duruşu, her şeyi sizde derin bir rezonans yaratır. Çünkü o kişi sizin bilinçaltınızdaki anima ya da animus figürünü tetiklemektedir. Bu, mantıkla açıklanamayan ama ruhsal olarak kaçınılmaz bir çekimdir. Anima ve animusun en güçlü etkilerinden biri idealize etme eğilimidir. Bu figürlere uyan birine karşı kişi kör bir hayranlık geliştirir. Onu yüceltir, kutsal bir yere koyar, hata yapamayacak bir kimlik atfeder. Fakat zamanla bu ideal kırılmaya başladığında gerçeklik sahneye çıkar. İlişki bir illüzyonun üzerine inşa edildiyse zamanla çöker. Ancak bazıları için bu çöküş bir son değil, bir başlangıç olur. Çünkü projeksiyon geri çekildiğinde geriye kişinin kendi içsel dünyasına bakma fırsatı kalır. Anima ve animus yalnızca romantik ilişkileri değil, kişinin bireysel gelişimini de etkiler. Jung'a göre bu figürler psikolojik olarak eksik olan yönlerimizin taşıyıcısıdır. Erkek için anima, duygusallığı, sezgiselliği, yaratıcılığı temsil ederken kadın için animus, mantığı, iradeyi, ifade gücünü simgeler. Bu figürlerle kurulan sağlıklı bir içsel ilişki, kişinin daha bütün bir benliğe ulaşmasını sağlar. Aksi takdirde bu figürler dış dünyaya projekte edilir ve kişi sürekli olarak aynı özellikleri taşıyan insanlara çekilir. Bu bağlamda birine aşık olduğunuzda kendinize şu soruyu sormak dönüştürücü olabilir. Bu kişide beni etkileyen ne?
Onun bana hissettirdiği şey içimdeki hangi tarafı uyandırıyor? Belki onun cesareti sizin bastırılmış kararlılığınıza dokunuyordur. Belki onun sessizliği sizin kendi içsel huzur arayışınızı harekete geçiriyordur. Ve belki de onun karmaşıklığı sizin çözülmemiş yönlerinizi yüzeye çıkarıyordur. Aşkın en büyük yanılgısı dışarıdaki kişide bulduğumuz şeyi yalnızca onunla sınırlı sanmaktır. Oysa Jung'un öğretisinde aşk, başka birini sevmekten önce kendini tanımanın aracıdır. Her karşılaşma bir aynadır. Ve o aynada görünen şey yalnızca karşıdaki değil, sizsiniz. Anima ve animus aracılığıyla yaşanan aşk çoğu zaman bir davettir. İçsel dengeye ulaşmak, eksik yönleri tanımak ve kendi ruhsal bütünlüğünü sağlamak için bir çağrıdır. Bu çağrıyı reddeden kişi, ilişkilerde tekrar eden döngülere hapsolabilir. Sürekli benzer tiplere çekilmek, benzer sorunları yaşamak ve hayal kırıklıklarıyla yüzleşmek bu döngünün işaretleridir. Ama çağrıyı kabul eden için bu döngü kırılır. Aşk artık yalnızca tutku değil, bir gelişim alanına dönüşür. Anima ve animusla kurulan ilişki yalnızca bireysel değil, evrensel bir boyutta taşır. Mitolojilerde, masallarda ve sanat eserlerinde bu figürler sıkça yer alır. Uyuyan güzel, Odysseus'un Penelope'si, Orpheus'un Eurydice'si hep bir anima ya da animus sembolüdür. Bu figürler ruhun özlemini temsil eder ve insan bu özleme yanıt verecek kişiyi ararken aslında kendi iç yolculuğunu sürdürür. Bu yüzden birine aşık olduğunuzda yaşadığınız şey sadece duygusal bir bağ değildir. Bazen bir hayatın eksik kalmış kısmının tamamlanması, bazen de ruhun içsel bir parçayla buluşmasıdır. Ve her ne kadar o kişi sizin için tek gibi hissettirse de asıl karşılaştığınız şey kendi içsel dünyanızdır. O kişide aşık olduğunuz şey belki de yıllardır kendinizde tanımadığınız, görmezden geldiğiniz, unuttuğunuz bir parçanızdır. Jung'un gözünden bakıldığında aşk, kaderin değil, bilinçaltının çağrısıdır. Ve bu çağrıyı anlayabilmek ancak derin bir içsel bakışla mümkündür. Çünkü aşkın dili kalple değil, ruhun sembolleriyle konuşur. Ve bazen birini sevmek aslında kendine yaklaşmaktır.